Efendim, bir yanım hüzündür, bir yanım umut diye bir güzel şiir var. Bir bakalım. Ozan Ülker, evet, Ülker Aygün yazmış. Okuyalım. Cennet vatanımın hür ozanıyım. Bir yanım hüzündür, bir yanım umut. Halkımın derdinin bir yazanıyım. Bir yanım hüzündür, bir yanım umut. Gece karabasan çöktüğü gibi, bulutlardan şimşek çaktığı gibi, Yusuf'un kuyudan çıktığı gibi, bir yanım hüzündür, bir yanım umut. Mavi göklerinden rahmet yağacak, Tanrı'nın güneşi elbet doğacak. Sevdamın ülküsü zulmü boğacak, bir yanım hüzündür, bir yanım umut. Bülbül yuvasında güller bitirir, Ozan Ülker şehri gülde oturur. Esenlik rüzgarı huzur getirir. Bir yanım hüzündür, bir yanım umut. on dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte yazılmış. Ozan Ülker şehri gülde oturur. Şehri gül, gül şehri. Yani Isparta. Değil mi? Gül şehri diye de Nevşehir'de bir ilçe var yanlış anımsamıyorsam. Gülşehir miydi? Gülşehir'de galiba. Evet. Orası değil tabii. Efendim sağ olun, var olun Ülker Hanım. Hak razı olsun.